Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Yeni bir video ile birlikteyiz. Bu videomuzda beşinci sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi birinci dönem birinci yazılı örnek sınav sorularını ve cevaplarını ele alacağız. İnşallah bu soruları dinledikten sonra sizler de sınavlarınızdan daha güzel notlar alabilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim deyip sorularımıza geçelim. bir. Allah'ın varlığını çevremize baktığımızda gördüğümüz mükemmel düzenden anlayabiliriz. Buna örnekler veriniz. Evet değerli arkadaşlar, çevremize baktığımız zaman çevremizde, evrende, dünyada bir düzenin olduğunu görürüz. Dolayısıyla bu düzen kendi kendine meydana gelmiş olamaz. Bu da bir yaratıcının varlığını bizlere gösterir. Bunlara örnek verelim. Mesela dünyanın kendi etrafında dönmesi, güneşin doğudan doğup batıdan batması, mevsimlerin oluşması, insan vücudu, bitkilerdeki fotosentez vesaire, bunlar evrendeki düzene örnek olarak verilebilir. İkinci sorumuza bakalım değerli arkadaşlar. Her gün güneşin aynı şekilde doğup battığını, mevsimlerin düzenli olarak değiştiğini ve bitkilerin belirli bir düzen içinde büyüdüğünü gözlemliyoruz. Evrendeki bu düzenin arkasında bir plan veya tasarım olup olmadığı hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce bu olaylar tesadüfen mi oluyor yoksa belli bir amacı mı var? Düşüncelerinizi yazınız. Evet değerli arkadaşlar, bu videonun çok uzun olmaması adına ben cevapları önceden yazdım. Evrende tesadüf eseri bir şeyin olması söz konusu olamaz arkadaşlar. Mesela çölde bir saat gördüğümüzü düşünelim. Çölde gördüğümüz bir saatin meydana getiricisinin olmadığını söylemek ne kadar saçma ise esrarengiz olan bu evrenin kendi kendine meydana gelmesi veya tesadüfen oluşması saçma olacaktır. Dolayısıyla evrendeki düzenden hareket ederek evrendeki düzeni sağlayan bir varlığın olduğu ortadadır ki o da Allah'tır değerli arkadaşlar. Üçüncü soru. Evrende iki tane yaratıcı olsaydı nasıl bir düzen olurdu? Kısaca açıklayın. Evrende iki tane yaratıcı olsaydı düzen değil aksine karışıklık olurdu. Çünkü her yaratıcı farklı şeyler istemek isteyebilirdi. Biri gece olmasını isterken diğeri gündüz olmasını isteyebilirdi. Bu durumda evrende çatışma ve düzensizlik meydana gelirdi. Oysa evrende her şey uyum ve düzen içindedir. Bu da tek bir yaratıcının yani Allah'ın varlığını bizlere gösterir. Kısacası değerli arkadaşlar, iki yaratıcı olsaydı evrende düzen değil düzensizlik olurdu. Sıradaki sorumuza bakalım değerli arkadaşlar. Aşağıdaki soruları yanıtlayınız. Evet, burada besmele var. Bismillahirrahmanirrahim. Yukarıda Arapça yazılışı verilen Bismillahirrahmanirrahim ifadesinin Türkçesini yazınız. Evet değerli arkadaşlar, Bismillahirrahmanirrahim isminin e, Bismillahirrahmanirrahim ifadesinin Türkçesi şu şekildedir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Yani biz bir işe Bismillahirrahmanirrahim diyerek başladığımız zaman aslında ne diyoruz?
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlamış oluyoruz. Besmele'nin içerisinde geçen Esma-i Hüsnaları yazınız. Esma-i Hüsna neydi değerli arkadaşlar? Allah'ın isimleriydi. Evet, e, baktığımız zaman Besmele'nin içinde Allah geçiyor. Allah tüm isim ve sıfatları kendisinde toplayan yüce varlığın özel adıdır. Bir diğeri Er-Rahman. Er-Rahman dünyada bütün varlıklara merhamet eden, rahmeti sonsuz olandır. Er-Rahim ise ahirette müminlere özel merhamet ve lütuf gösteren anlamına gelmektedir değerli arkadaşlar. Beşinci sorumuza bakalım. Ayetlerde geçen Esma-i Hüsnaları karşılarındaki kutucuklara yazınız. Allah her şeye hakkıyla gücü yetendir. Her şeye gücünün yetmesi nedir değerli arkadaşlar? El-Kadir'dir. Yaratan bilmez olur mu? O bütün inceliklerin farkındadır ve her şeyden haberdardır. Bu da nedir değerli arkadaşlar? El-Alim. Şüphesiz Allah hakkıyla işitendir. Allah'ın her şeyi işitmesine ne diyoruz? Es-Semi diyoruz. Allah onların yapmakta olduklarını eksiksiz görür. Allah'ın her şeyi görmesi nedir değerli arkadaşlar? El-Basir'dir. Altıncı ve sonuncu sorumuza geldik. Aşağıda verilen İhlas suresi ve anlamını tamamlayınız. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Bir daha okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Anlamına bakalım değerli arkadaşlar. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. De ki o Allah birdir. O samettir. Doğurmamış ve doğmamıştır. Onun hiçbir dengi yoktur. De ki o Allah birdir. O samettir. Doğurmamış ve doğmamıştır. Onun hiçbir dengi yoktur. Evet değerli arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Sınavda hepinize başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.